Hoş bir ortam yani burası. Festivaller genel olarak. İzmir zaten ayrı benim için. Ben İzmir'i çok seviyorum. O yüzden ilk kısamın da İzmir'e kabul olması ve bugün burada olmak çok heyecan verici.
yirmi altıncı İzmir Kısa Film Festivali'nde ilk kez yönetmen koltuğuna oturduğu Adako filmiyle yer alan Alina Boz, bu yapımla sinema severlerin karşısına bambaşka bir kimlikle çıkıyor.
Festival dünyası da benim için yeni bir dünya. O yüzden böyle büyük büyük ağdalı cümleler kurabileceğim bir yer değil şimdilik. Eee, çok güzel, herkes çok güzel. Sohbet etmek çok güzel insanlarla. Yeni filmler duymak, bunu izledin mi, şunu izledin mi, bunu yaptın mı durumlarını konuşmak da çok güzel. Yani kısayla uzun arası tabii zaten bir zaman ve bütçe farkı olarak kısadan başlamak ve deneyimlemek istedim. Yani uzun senaryo yazım aşaması da, eee, şu anlık, eee, bakalım inşallah ileride olacaktır. Eee, yani ne diyeyim, keyifliydi, keyifliydi yani. Biz böyle bir günde çektik filmimizi. Çok güzel oyuncularla çalıştık. Birbirimizin dilinden çok iyi anladık. Ekibim de benim daha önce dizilerimde de çalıştığım, tanıdığım insanlardan oluşuyordu. Eee, güzel, dolu dolu on iki saatte çekim yaptık. Tabii ben bir de biraz oyunculuktan gelme olduğum için ve bunu çocukluğumdan beri yaptığım için kurallara çok özen göstermeye çalıştım. Yani sinema kurallarından bahsetmiyorum. Şey ya, ekibim mutlu olsun, hava soğuktu, herkes iyi hissetsin kendini, herkes aynı heyecanı paylaşsın birbiriyle diye. Eee, yani bütçesel olarak da tabii, eee, kısa için bir gün ayıracak bir vaktimiz vardı. Malum durumlar ortada. Ama yani sinema çok güzel bir şey. Artık sinema dediğiniz şey iPhone'la da çekilebiliyor, Samsung telefonla da çekilebiliyor, herhangi bir el kamerasıyla da çekilebiliyor. Bence insanlar hayallerini, eee, her şekilde gerçekleştirebilir. Yani böyle bir kısa çekmek isteyen birileri varsa da bana böyle soruyorlar bazen, çektin. Evet, çok zor gibi geliyor önden o monitörün arkasına oturmak ki ben sete çok hakim bir insanım. Hep gözüm açıktır, kim ne yapar ne eder, benim evim gibi bir yer yani set ama yine de yönetmen olmak, bir şeyi yönetmek ayrı bir gerginlik verdi tabii set süresince. Eee, ama güzel, çok keyifliydi. Keyfini çıkardım. İnşallah daha ileride de daha güzel projelerle geleceğim.